Merhaba arkadaşlar, sizlere Gate nokta i o borsasının yeni bir etkinliğini duyurmak istiyorum. Etkinliğin ismi Meme Coin Takım Savaşı arkadaşlar. on bin dolar ödül havuzlu bir etkinlik. Bu etkinlik süresi boyunca iki adet takımımız var. Bu iki takımdan hangisi spotta daha fazla hacim oluşturursa o kazanacak ve sekiz bin dolarlık ödül havuzundan pay alacak arkadaşlar. Burada görüyorsunuz takım A'da Doge, Shiba, Floki, e, Kishu gibi farklı meme coinler var. Burada takım B'de de W I F, Pepe gibi, işte Grok gibi, Turbo gibi yine farklı coinler var. Bu takımlardan herhangi bir tanesini seçip göndere basmanız gerekiyor. Bununla birlikte ödülden pay alabilmek için elbette bu seçtiğiniz takımın kazanması gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca yeni gelen kullanıcılara özel de bu şekilde bir etkinlik var. Bizim linkimizle Gate nokta i o borsasına kayıt olup K Y C iki doğrulamasını tamamlayıp elli dolar yatırırsanız beş dolar, iki yüz dolar yatırırsanız on dolarlık ödül kazanacaksınız. Ayrıca spotta işlemler yaparak da burada ödülünüzü artırabilirsiniz. Ayrıca üçüncü ayrı ödül de yüz farklı kullanıcıya bin dolarlık ödül havuzundan pay sağlanacak arkadaşlar. Tabi burada hacim oluşturmak için buradaki meme coinleri kullanmanız gerekiyor. Bunu da belirtelim. Eğer takıma katkıda bulunmak istiyorsanız buradaki meme coinlerden spotta işlem yapmanız gerekiyor. Şimdiden herkese bol kazançlar. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle genel piyasalar hakkında konuşacağız. Güzel yükselişler görüyoruz. Bunun sebeplerini konuşacağız ve ilerleyen süreçte artık bizleri neler bekliyor bunlara dair yorumlarda bulunacağız. Fed faiz kararını açıkladı ve beklendiği üzere faizi sabit tuttular. Ve burada asıl önemli olan Powell'ın açıklamalarıydı. Powell ise biraz daha nötr ve güvercin tonlu açıklamalarda bulundu. Bu da piyasaları tabii ki olumlu bir şekilde etkiledi. Bitcoin zaten gerektiği kadar düşmüştü ve burada bir yerden sonra artık düşüş yavaşladı. Sonrasında ne oldu? Sonrasında biraz daha yatay ilerleyiş gördük ve bugün açıklama gelmeden önce aslında Bitcoin'de biraz daha toparlama emareleri görüyorduk ve Powell'ın açıklamaları ile birlikte piyasa yukarı yönlü hareketli, hareketlere başladı ve bulunduğumuz noktada da artık altmış altı bin dört yüz dolar seviyelerine ulaşmış durumdayız. Birazdan grafik analizleri de geçeceğiz fakat genel piyasanın durumunu bir inceleyelim isterseniz. Meme coinler tekrardan hareketlendi. Özellikle burada Floki'nin yüzde yirmi altı nokta elli altı gibi güzel bir yükseliş yaşadığını görüyoruz. Onun dışında Pepe'de yine yüzde on sekiz nokta kırk sekiz seviyelerinde güzel bir artış yakalamış. Dogecoin yüzde on iki nokta kırk dokuz, Shiba yüzde altı nokta yetmiş dört, Dogwifhat yani Wifcoin yüzde sekiz, Bonk yüzde on bir. Yani genel çapta baktığımızda gayet güzel bir ivme kazanmış durumdalar. Şöyle piyasa geneline bakacak olursak Bitcoin yüzde dört nokta seksen bir, Ethereum beş. Ee, onun dışında biraz daha aşağılara iniyoruz. Yine meme coinler biraz daha hareketli. Toncoin yüzde dokuz yapmış. Yani genel çapta baktığımızda aslında piyasa yeniden hareketlenmiş gibi gözüküyor. Kapanış tabii ki burada yine çok önemli. Çünkü Bitcoin'de kapanış özellikle şu an itibariyle baktığımızda altmış altı bin altı yüz dolar seviyeleri üzerinde yapılırsa yeni hedefimiz altmış dokuz bin ve tekrardan yetmiş iki bin beş yüz dolar seviyeleri olabilir. Bu da piyasanın gidişatını tekrardan olumlu yöne çevirebilir.
Şimdi piyasa neden yükselişe geçti? Powell'ın açıklamaları önemliydi dedik ve yirmi bir otuz bir itibariyle Powell'ın açıklamaları başladı. Ekonomi önemli ilerleme kaydetti dedi Powell. Enflasyon önemli ölçüde azaldı. G S Y I H güçlü tüketici talebinin yanı sıra iyileşen tedarik zincirleri ile desteklenmiştir denmiş. Onun dışında Fed'in hedeflerine ulaşma, ulaşmasına yönelik riskler daha dengeli hale geliyor. Yüksek faiz oranları işletmelerin sabit gelirli yatırımlarını olumsuz etkiledi diyor. Yani burada aslında yüksek faizin artık yavaş yavaş raftan kalkabileceği anlamını görüyoruz. Biraz daha aşağılara inelim. F O M C katılımcıları iş gücü piyasasında yeniden dengelenmenin devam etmesini bekliyor. Nominal ücret artışı gevşiyor. Enflasyon beklentileri iyi bir şekilde sabitlenmiş durumda. Politika faizimiz muhtemelen zirvede. Yani buradan artık daha fazla faiz artışı olmayacak. Biraz daha aşağılara iniyoruz. Bu yılın bir noktasında faiz indirimine gitmemiz muhtemel. Ancak görünüm belirsiz ve risklere karşı dikkatli olmaya devam ediyoruz diyor. Burada hafif bir nötr açıklama görüyoruz. Gerekirse faizleri daha uzun süre yüksek tutmaya hazırız demiş. Faizleri düşürmeden önce enflasyonun sürdürülebilir bir şekilde aşağı yönlü hareket ettiğine dair daha fazla güvene ihtiyacımız var demiş. İş gücü piyasasındaki beklenmedik zayıflıkta bir tepki, yani indirim gerektirebilir. Bir o tarafa diyor, bir o tarafa diyor. Yani aslında nötr bir açıklama olduğunu belirtebiliriz. Bilanço konusunda varlıkların azalma hızının yavaşlaması ile ilgili konuları görüştük. Genel hissiyatımız oldukça yakında durulmaya başlayacağımız yönünde. Yani yakın zamanda bir faiz indirimi bekleyebiliriz. Enflasyon verileri beklenenden biraz daha yüksek geldi. Mal fiyatlarının yeni bir dengeye doğru ilerlediğini görmeye devam edeceğimizi varsay- varsayıyorum. Riskler şu anda gerçekten iki taraflı. Görüyorsunuz zaten açıklamaları da iki tarafa da oynuyor. Ee, Şubat ayı da yüksekti ancak korkunç değildi. Ocak ve Şubat ayı enflasyon rakamları güvenimizi arttırmadı. Bu iki aylık verilere aşırı tepki vermeyeceğiz ancak bunları görmezden gelmeyeceğiz. Enflasyonun sürdürülebilir bir şekilde düşeceğine dair bize daha fazla güven veren daha fazla veri görmek istiyoruz. Veriler üzerinden yorum yaptığını görüyoruz. Onun dışında çoğu kişiye göre bu yıl faiz indirimine gitmemiz hala muhtemel. Ancak bu verilere bağlı. Geçen yılki düşük enflasyon verilerini teyit eden veriler arıyorum. Güçlü işe alımlar tek başına faiz indirimlerini ertelemek için bir neden olmayacaktır. Yani e, faiz indirimini aslında bekleyebiliriz. Yılın ilk yarısında biraz daha güçlü bir enflasyon görme eğilimindeyiz. Bunun enflasyon yolundaki bir engel mi yoksa daha fazlası mı olduğunu bilmiyoruz. Biraz daha aşağılara inelim. E, işten çıkarmaları yakından izliyoruz. İlk başvurular çok çok düşük. İşsizlik oranının yükselmesini bekliyoruz.
E, zamanlama açısından bilançonun küçültülmesine ilişkin oldukça yakın bir zamandan daha spesifik bir bilgi yok. Uzun vadeli hedef çoğunlukla hazine tahvillerinden oluşan bir bilanço. Ancak şu anda e, buna karar vermek acil değil demiş. Ocak ve Şubat aylarına ilişkin gelen enflasyon verileri kendimize daha fazla güvenene kadar beklemekte haklı olduğumuzu gösteriyor demiş. iki bin yirmi dört yılı içerisinde Fed'in yetmiş beş baz puan faiz indirimine gitmesi piyasa açısından beklenen bir e, durum arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Yani en az e, bir iki adet faiz indirimi bekleyebiliriz. Bu da piyasalar için elbette fazlasıyla pozitif bir durum olacaktır. Bitcoin geri çekilmesini yaşadı. Biliyorsunuz halving öncesinde bir düşüş beklentisi içerisindeydi piyasa ve bu düşüş aslında gelmiş gibi gözüküyor. Peki halving'e kadar neler olacak? Halving sonrasında açıkçası madencilerin biraz satış e, baskısıyla karşılaşabiliriz ama piyasa eğer güçlü bir şekilde devam ederse ve biliyorsunuz Bitcoin Amerikan borsalarında e, bir fon olarak da işlem görüyor. Orada alımların da büyük oranda artması e, yine Bitcoin'i daha da yukarılara taşıyabilir ve burada madencilerin satış baskısını bir nevi azaltabilir diye düşünüyorum. Tabii bu benim kendi tahminim. Madenciler aşırı satış baskısı da oluşturmayabilir. Bunu birlikte göreceğiz. Fakat genel çapta baktığımızda Bitcoin'in geçtiğimiz günlerdeki bu düşüşü piyasa adına fazlasıyla olumlu oldu ve artık çok daha yukarı seviyeler hedeflenebilir diye düşünüyorum. Bitcoin'de altmış yedi bin seviyesine ulaştık. Bu arada e, önemli direnç noktası artık bundan bir sonraki altmış dokuz bin dolar seviyeleri olacaktır. Ve bunun sonrasında da yetmiş iki bin beş yüz ve yetmiş üç bin beş yüz yetmiş dolar seviyeleri önemli hedef noktaları oluşturabilir. Sırasıyla meme coin'lere bakalım isterseniz. Floki'de de güçlü bir şekilde ilerleyiş devam ediyor. Şu an itibariyle baktığımızda yüzde otuz iki oranında bir artış görüyoruz ki önemli direnç noktası bir şekilde aşılmış. İlk olarak burada üç sıfır on sekiz altı yüzlü noktalar güçlü direnç noktasıydı ve burası aşıldıktan sonra sırasıyla üç sıfır yirmiler ve üç sıfır yirmi iki seviyeleri de kırılmış oldu ve artık bundan sonra ilk önemli direnç noktamız üç sıfır yirmi dört seviyesi. Bitcoin'deki bu ivme devam ederse ve özellikle gece kapanışı altmış yedi binlerin üzerinde kapan-, e, yapabilirsek burada meme coin'lerinde, altcoin'lerinde yine güzel ivmesinin devam edebileceğini düşünüyorum ve Floki için ilerleyen süreçte üç sıfır yirmi sekizler ve üç sıfır otuzlu noktalar yakın zaman için önemli hedefler olabilir. Aşağı noktada güçlü destek noktalarımız üç sıfır yirmi ikiler, üç sıfır yirmiler ve oranın da aşağısında artık üç sıfır on sekiz altı yüzlü noktalar en güçlü destek noktalarımız olarak bizleri bekliyor. Bonk'tan devam edelim. Tabii Bitcoin'deki yükselişle birlikte Bonk da önemli bir seviyeyi aştı. Günlerdir e, şurada görebileceğiniz üzere iki günden beri neredeyse aynı seviyeden sürekli bir tepki görüyordu ve aşağı doğru düşüş başlıyordu. Burada Amerika'da borsaların açılışıyla birlikte Bonk'ta da bir düşüş görmüşüz. Fakat sonrasında e, beklenti arttıkça Bitcoin tarafında aynı şekilde Bonk'ta da yükselişler gördük ve piyasanın da yukarı yönlü gitmesiyle birlikte Bonk da piyasaya ayak uydurdu ve önemli bir direnç noktası olan dört sıfır yirmi iki üç yüzlü seviyeleri aştı.
Burada artık Bonk için yeni önemli hedefimiz dört sıfır yirmi beş yetmiş altılı seviyeler ve oranın da üzerinde dört sıfır yirmi sekiz üç yüzler, oranın da üzerinde artık dört sıfır otuz ikili noktalar önemli direnç noktaları ve önemli hedef noktaları oluşturacaktır. Buranın çekilme gelmesi, düzeltme gelmesi durumunda ilk önemli destek noktası dört sıfır yirmi ikiler, oranın da aşağısında dört sıfır yirmili seviyeler yeni, e, güçlü bir destek noktası oluşturacaktır. Pepe'de tabii ki diğer iki coin'e kıyasla, yani Floki ve e, Bonk'a baktığımızda kendi çapında bir yükselişe başlamaya meyilliydi ve bu yükseliş tabii ki piyasanın da yükselmesiyle birlikte devam etti. Burada görebileceğiniz üzere tabii dört, e, beş sıfır altmışlı seviyelerden güçlü bir şekilde tepkiyi bulmuştu ve kendisini yukarı yönde atmayı başarmıştı. Burada önemli direnç noktası olan beş sıfır yetmiş beşli seviyeler bir türlü kırılamamıştı ve piyasanın yukarı yönde gitmesiyle birlikte daha da yukarıları ve beş sıfır seksenli direnç noktasını bile aştı ve bulunduğumuz noktada Pepe için artık önemli yeni, e, hedefimiz beş sıfır seksen yedili seviyeler. Buranın da üzerinde beş sıfır doksan beş ve dört sıfırlı seviyeler artık yine önemli hedef noktalarımız olacaktır. Güçlü destek noktalarımız burada beş sıfır seksen yedi yüzlü seviyeler ve beş sıfır yetmiş beşli seviyeler önemli destek noktası olarak Pepe'yi bekleyecektir. Son olarak Shiba'ya geçelim. Shiba'da da düşen trendin hala devam ettiğini görüyoruz. Burada ilk olarak Shiba'nın daha da yukarıları hedefleyebilmesi için dört sıfır yirmi dokuzlu seviyeleri aşması gerektiğini düşünüyorum. Buranın da üzerinde kal-, e, kalıcılık sağlayabilirsek dört sıfır otuz iki sekiz yüzlü seviyeler yine önemli hedef noktası olacaktır ki bu seviyelerin üzerine çıkabilirse çok daha sert hareketler görebileceğimize inanıyorum. Buranın aşağısında bizleri bekleyebilecek önemli destek noktası dört sıfır yirmi yedi seviyeleri ve onun da aşağısında düşen trendin orta bant noktası, yani ortalama olarak dört sıfır yirmi beşli seviyeler önemli destek noktaları oluşturacaktır. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabii burada Bitcoin'deki ivmenin devam etmesi çok önemli. altmış yedi bin dolar ve üzerinde kapanış yapmamız dahilinde ben piyasanın yukarı yönlü hareketinin devam edebileceğini düşünüyorum. Ee, burada Bitcoin'de özellikle yarın yine Amerika'da borsaların açıldığı saatlerde hareketlere dikkatli olmakta fayda var. Orada alım satım tablosunda alımlar biraz daha fazla olursa Bitcoin'de yeni, e, rally seviyesinde görebiliriz ve belki yeni all time high zirvelerinde görebiliriz. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Ben bu videoda sadece kendi tahminlerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.